Önce Sağlık programından herkese merhabalar. Bugün Sun Klinik'in güzel doktoru Doktor Ebru Söylemez konuğum.
Çok hoş bulduk Şule'cim.
Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkürler güzel sunumunun ve tanıtımın için.
<laughs> Bugün medikal estetiğe dair bilinmeyenleri e, ve bildiklerimizi konuşacağız. Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Medikal estetik nedir hocam?
Medikal estetik aslında e, yüzümüzün ya da vücudumuzun ihtiyacı olan e, bir takım düzeltmeleri e, plastik cerrahi yani operasyonlara gerek kalmadan minik, minimal invaziv işlemler dediğimiz enjeksiyonlarla yahut bir takım cihazlardan destek alarak düzeltme yapmayı e, hedefleyen bir bilim dalı aslında.
Hı hı.
Bilimdir, bir çeşit bilimdir, bir sanattır. Sanat ve bilimin birleşmesidir aslında medikal estetik. E, bu şekilde tanımlayabiliriz.
Tamam. Peki medikal estetik algısı nasıl oluşur? Yani medikal estetik algısını nasıl yönetebiliriz?
Şöyle, medikal estetik, daha doğrusu estetik kaygılar tabii ki yıllar içerisinde, yüzyıllar içerisinde değişim göstermiştir. Geçmişe baktığınızda e, belki daha yuvarlak hatlı e, kadınlar e, popülerken, göz önündeyken ya da tercih edilirken günümüzde ise daha e, zayıf, hatta e, eskiden çok sağlıksız olarak tanımladığımız görüntüler şimdi daha popüler ve e, kabul edilebilir e, oldu. Toplumun normları sürekli değişkenlik gösteriyor ve kişiler de buna yönelik olarak kendilerini değiştirmeyi hedefliyorlar. Aslında doğru olan, nasıl bir kıyafeti giydiğinizde her kıyafet her insana yakışmazsa her yapılan işlem de herkese yakışmaz. Hepimizin belli bir e, yüz oranı vardır, vücut orantısı vardır ve yapılan işlemlerin kişiye özel olması gerekir.
Evet, bu çok önemli çünkü e, etrafta çok birbirine benzeyen yüzler görüyoruz.
Evet,
Ve e, herhalde size de klinikte ben e, herkese benzeyecek miyim gibi sorular geliyordur.
kesinlikle. O aslında gitgide insanların e, bilinci değişmeye başladığını da fark ediyorum.
Hı hı.
Tabii ki çok e, bunu tercih eden, herkes gibi olmayı isteyen bir kesim var. O hep olacak anladığım kadarıyla. Ama artık daha normal, daha organik görüntülü, ürünlerde organik e, e, ürünlerin tercih eden, doğru hekimleri tercih etmeye çalışan daha bilinçli bir grup da geliyor aslında.
Evet.
Bu da sevindirici olan taraf. Çünkü son dönemde sen de biliyorsun, çok uzun yıllardır bu işin mutfağında olan bir insansın.
Evet hocam.
Çok ne yazık ki merdiven altına düşen, işin ehli olmayan ellerde çok kötü sonuçlarla e, hayatını devam ettirmek zorunda olan, hatta sağlığını kaybeden e, insanları her yerde görüyoruz, ekrandan izliyoruz, e, basından takip ediyoruz.
İnsanlar oldu.
Üzücü.
Aslında bu o, aşamaya gelene kadar biraz bedel ödedik.
Evet.
Yani hem biz işini doğru yapanlar hem de E, yanlış kişileri tercih edenler. Yani toplum olarak bir bedel ödedik aslında.
Hı hı.
Bu bilinç oradan geldi diye düşünüyorum. Yani hata yapa yapa derler ya.
Ya. Yapa yapa yanlışı yapa yapa doğruyu bulmak.
<laughs> Evet.
Doğru söylüyorsun. Ee, burada tabii ki e, sosyal medyanın yönlendirmesi çok önemli aslında.
Evet.
As- e, günümüzde bilgiye çok rahat ulaşılabiliyor. Doğru bilgiyi bulmak isterseniz aslında ulaşabiliyorsunuz. Ee, bu bir sağlıktır. Bu bir tedavi yöntemidir her şeyden önce.
Evet.
Demin ben ta- e, tariflerken sana ne dedim? Aslında bir düzeltme işlemidir bu.
Evet.
İhtiyaç dahilinde yapılması gereken bir takım şeylerdir. Çünkü medikal estetik dediğinizde estetik kaygının içine aslında her şey giriyor. Bir leke tedavisi de medikal estetiğin içine giriyor. Bir skar tedavisi, bir yara izinin tedavisi de bu işin içine giriyor. Ya da bir saç tedavisi. Kişiler saçlarının dökülmesinden çok muzdaripse bunun tedavisi de bunun içine giriyor. Sadece bir dudak dolgusu, e, burun düzeltme, yanakları yükseltme, işte çeneyi sivriltme gibi düşünmemek lazım. Ve e, her zaman söylüyorum, e, yüzün bir anatomisi vardır ve bu anatomiye uygun olarak bir şekillendirme, bir düzeltme yapılması gerekir.
Evet.
Burada da
Medikal estetik, e, sözünüzü böldüm.
estağfurullah.
Medikal estetik burada kişiye özeldir diyebilir miyiz yani?
Tabii ki. Kişiye özel olmalıdır zaten.
Evet.
Yoksa e, her yerde gördüğümüz gibi fabrikasyon bir görüntü ortaya çıkmaya başlıyor ki e, o zaman siz e, kişisel özelliklerinizi kaybediyorsunuz.
Evet.
Bir bakıyorsunuz aslında belki size e, hafif burnunuzun kemerli olması size bir güzellik katıyor, bir farklılık katıyor. Ona dokunmamak gerekli bence. İlla herkesin hokka gibi bir burnu olacak diye bir şey yok.
Evet.
Bir süre sonra çünkü bu psikolojik bir tarafa da kaymaya başlıyor.
Evet hocam, bu Instagram'daki filtrelerden herkes ben bu şekilde olabilir miyim filtredeki gibi gelenler.
E, Evet, e, e, sana da geliyor, bana da geliyor.
<laughs>
Ben böyle olmak istiyorum. Yani gerçeklikle bağdaşmıyor. Yani öyle bir şey oluşturmak için çok fazla belki bir cerrahi operasyon geçirmeniz gerekli. Herkes Barbie bebek gibi olmak zorunda değil. Biz e, biraz e, deformitelerimizde de aslında güzeliz. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, evet, kesinlikle ben de sizin gibi düşünüyorum hocam. Peki bu o, diyelim ki size bir e, hastanız geldi ve cildinde e, dolgu yaptırmak istiyor.
Hı hı.
Yani bunu neye göre belirliyorsunuz öncelikle? Yani yüzünün nerede neye ihtiyacı olduğunu.
Tabii.
E,
Yani e, demin de söylediğimiz gibi her kişi kendine özeldir ve biriciktir.
hı hı,
E, hiçbirimiz birbirimizin aynı değiliz. Hepimizin e, iki gözü, bir e, burnu, bir ağzı var ama baktığımız zaman yüz orantılarımız, cildimiz, ailemizden getirdiğimiz genetik mirasımız, her şey çok farklı.
çok farklı değil mi?
O yüzden hiçbir şey, hiç kimseyi birbiriyle eşit tutmamak gerekiyor. E, Belki o kişinin dolguya ihtiyacı yok. Belki bir güzel cilt terapisine, bir mezoterapiye ihtiyacı var ve bu ihtiyacını yeterince e, karşılayacak bu tedaviyle, isteğini karşılayacak.
Hı hı.
O yüzden Doğru yönlendirme çok önemli. Evet, hasta size, e, bir takım elinde listeyle ben şunu istiyorum gibi gelebilir ama siz bir hekim olarak önce yemininizi unutmadan, ım, işin, e, çok, e, maddi tarafına kaymadan, maddi kaygılara girmeden hastanızı doğru yönlendirmeniz gerekli.
<laughs>
Yüzü doğru tanımanız, doğru tanımlamanız gerekiyor. O yüzün ihtiyacı ne? O cildin ihtiyacı ne? Hasta kaç yaşında?
Evet.
Hastanın yaşam şartları nasıl? Psikolojik durumu nasıl? Hatta gerekirse belki ben de biliyorsundur, sen de klinikte birlikte sonuçta hasta kabul ediyoruz ve ne yapıyoruz?
Evet.
Her hastayı alıp da kabul etmiyoruz.
Evet.
Yani sana bu olmaz deyip reddettiğimiz hasta da oluyor. Doğru yaklaşımın da bu olması gerekiyor. Ee, başınızı yastığa rahat koyabilmek istiyorsanız akşamları yattığınızda, e, doğru işler yaptığınızın bilincinde olmanız gerekli. Hastayı iyi değerlendireceksiniz. Ama hastayı nasıl değerlendiriyorsunuz hocam derseniz, e, genellikle yapılması gereken hastanın öncelikle cilt yapısına bakacaksınız. Yaşını, e, beslenmesini, bir takım hastalıklarını, kullandığı ilaçları sorgulamanız gerekiyor.
Evet, bunlar da çok önemli.
Ama bunlar çok önemli.
Çünkü ben çok şey son zamanlarda şeyi de çok görüyorum. Yani sağlıksız zayıflayan insanlarda gerçekten yüz inanılmaz bir çöküyor ve yağlarını kaybediyor. E, bu da e, hastayı mutsuz ediyor.
Hı hı.
Kilo verdim ama yüzüm bu hale geldi deyip bu sefer bize başvuruyorlar.
Evet.
Medikal estetik hekimlerine başvuruyorlar. Bu konuda daha sağlıklı nasıl ilerlenebilir? Yani bu
Aslında sağlık bir bütündür. Bedensel ve ruhsal, e, sağlık olarak zaten Dünya Sağlık Örgütü de sağlıklı olmayı o şekilde tanımlar.
Hı hı.
Bedensel ve ruhsal birlikteliğin uyum içinde olması. Beslenmeniz o yüzden çok önemli. Aldığınız gıda takviyeleri çok önemli. E, temiz beslenmek, e, çok fazla, nasıl söyleyeyim, ilaç yüklemesi olmadan ilaçlarınız besinleriniz olmasın deriz.
Evet, çok doğru.
Besinleriniz ilaçlarınız olsun. O yüzden son dönemde yükselen trend biliyorsunuz fonksiyonel tıp adı altında bütüncül yaklaşmak.
Evet,
Hastayı tekrar tekrar mikroskobik düzeyde değil de bir bütün olarak ele almak. Ruhsal, bedensel beslenmesi, sporu, günlük ihtiyaçlarını nasıl karşılıyor, evdeki yaşam şekli nedir? Bunların hepsini bir arada değerlendirmek gerekli. Çünkü karşınızdaki bir makine değil, canlı bir varlık ve süregen olarak e, hem yapmaya hem yıkmaya devam eden bir hücresel yapısı var.
evet, doğru.
Bunların hepsini birlikte ele alarak hastayı bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. Ee, biz hastaları o şekilde değerlendirmeyi de seviyoruz. Zamanı geliyor, hastanın yüzüne bakıyoruz, cildinde şu var ama senin beslenmen böyle mi?
Evet,
Şunu da yap, işte ne bileyim ozon tedavisi al, glutatyon, C vitamini ya da vitamin mineral eksiğin var mı onları bir görelim diyoruz. Hastaya doğru hasta yaklaşımı da bu, budur.
bir bütün olarak anladığım kadarıyla bir bütün olarak değerlendiriyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Son zamanlarda ozon terapi, e, I V terapiler daha doğrusu çok popüler.
Hı Hı hı.
E, ozon tedavisi hakkında birkaç bilgi almak istiyoruz sizden. Çünkü herkes çok merak ediyor nasıl yapıldığını, e, nasıl sonuçları olduğunu ve son zamanlarda artık salgından çok etkilendik hepimiz.
Doğru. Evet.
Yaklaşık ve üç dört hafta sürüyor geçmesi de. Bu o, ozon tedavisi yaptıranların çok daha kısa sürede geçtiğini gördüm ben.
Çok doğru. Ee, güzel bir gözlem ve doğru bir gözlem aslında. Ozon keyifli bir uygulama. Hastayı kesinlikle yormayan, sıkmayan, üzmeyen bir yorgu, e, uygulama aslında. Bir intravenöz tedavi, yani damar içerisine yapılan bir tedavi.
Hı hı.
Oksijenin e, bir atom fazlalık, e, fazlalaştırılmış şeklidir. O üçtür normalde. O iki olan e, oksijenin O üç atmosferde bulunan bir yapıdır.
Hı hı.
E, Kendine has bir kokusu vardır. Renksiz bir gazdır ozon ve aslında tıpta uzun yıllardan beri e, kullanılan bir tedavidir. Yurt dışında Almanlarla başlamış bir ekoldür bu. Daha sonra e, dünya geneline yayılmıştır. Bizde son dönemlerde popülarite kazandı. Hatta popülariteden ziyade e, tedavide bilinirliği arttı diyebilirim.
Evet.
Çünkü bir e, destekleyici tedavidir. Burada hastamızdan damar yolu açıyoruz. Kendine has aparatları vardır. Hastamızdan aldığımız bir miktar kan alınıyor. Bir cihazı vardır. Oksijeni ozona çeviren bir cihazdır bu. Oradan belli miktarda ozon gazını alıp hastamızın kanıyla harmanlayıp tekrar kendine veriyoruz. Tamamen kapalı bir sistem, hiçbir zaman dışarıdan bir temas olmadan, hastanın damar yolundan giriş çıkış yapmadan bir kere giriyorsunuz.
Ağrı, acı sadece bir damar yolu açılıyor.
Çok minimal bir ağrı, çok damar yoluna girerken nasıl bir serum taktırırken hafif bir ağrı hissedersiniz ya da bir kan almaya gitti, gittiniz laboratuvara, orada hissettiğinizden farklı bir ağrısı yoktur.
Evet. Hı hı.
İlk giriştedir, ondan sonra da hiçbir ağrı sizi hissetmezsiniz. E, belirli periyotlar içerisinde yapılması gereken bir tedavidir. Burada hem metabolizmanızın hızlanması söz konusu, bu yüzden kan yapımının düzenlenmesi, bunun yanı sıra vücudunuzun ihtiyacı olan oksijen açığının kapatılması gibi vücudunuzun yenilenmesi, anti-aging amaçlı kullanılan ve son derece yüz güldüren bir uygulama.
Hı hı.
Son dönemde özellikle pandemiyle beraber trendde bir artış oldu, bilinirlik arttı ki ben o dönem çok fazla Covid'le temas halinde olarak çalıştığım bir dönemdi ve kendime de düzenli olarak e, ozon uygulatıp o dönem hiçbir şekilde e, Covid'e Yakalanmadım. Bununla ilgili bir tedaviye gereksinim olmadan sadece ozon tedavisiyle e, sağlıklı bir şekilde o dönemi atlatabildim. Bu dönemde de şu anda biliyorsun.
Evet, şu anda biraz virüslerin fazla olduğu bir dönemdeyiz.
Evet, evet.
Ve ben de uygulattım bu arada. Ee, Ebru Hocam bana da yaptı ozon. Ee, gerçekten e, etkisini üçüncü. dördüncü seanstan sonra net görmeye başladım ama o ilk seanstan itibaren yapılan seansın akşamındaki uyku inanılmaz kaliteli bir uykuydu.
Evet. Kaliteli güzel bir uyku. <laughs> Evet.
O yüzden e, ben herkese sağlıklı yaşamak isteyen ve bağışıklığını korumak isteyen herkese sizin tavsiye ettiğinizi biliyorum açıkçası.
Evet, evet, evet. E, çünkü e, hem bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, e, kronik rahatsızlıklarınız varsa bu diyabet e, yani e, şeker rahatsızlığı, bunun yanı sıra hipertansiyon yahut da e, eklem ağrılarınız gibi bir takım rahatsızlıklarınız varsa bunların tedavisinde de kullanıyoruz. Aynı zamanda e, antimikrobiyal, antivirütik olarak antifungal yani mantar enfeksiyonları, virüs enfeksiyonları ve bakteri enfeksiyonlarına karşı da e, sterilite amacıyla, kanınızı temizlemek amacıyla enfeksiyon önleyici olarak da kullanılabiliyor.
Hı hı.
Sadece damardan da yapılmıyor. Lokal uygulamaları da var. E, beden boşluklarına da uygulamaları var. E, bebeklerde, çocuklarda dahi e, tabii bebeklerde dahi kullanılabiliyor.
Birçok alanda. Aa, öyle mi?
Bebeklerde rektal uygulama yapılıyor ve e, çok güzel sonuçları var. E, tek yapmayacağımız kişiler nedir, kimlerdir diye sorarsan e, hipertiroidi hastaları ve bakla alerjisi olanlara yapmamak gerekiyor.
Hı hı. Hmm.
Bunları sorgulamak lazım.
Tabii.
Her zaman hastanızdan iyi bir e, anamnez hikaye almanız bu açıdan önemli.
Çok teşekkür ediyorum programıma konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.